Metal beş yüz derece ısıda ısıtılıyor ve sonra istenilen şekil veriliyor.
We can estimate how effective it would have been, but we can't really tell until it's gone through a proper test fire.
Ne kadar etkili olabileceğini tahmin edebiliriz ama gerçek bir test yapmadan emin olmamıza imkan yok.
Kullanılmayan bir taş ocağında Ian on altıncı yüzyıl şövalyelerinin alev makinelerini test etmeye geliyor.
We'll be using modern blasting gunpowder.
Modern barut kullanacağız. Bu aslında Malta kuşatmasında kullanılan baruttan pek farklı değil.
It's very similar to the powder they would have used in the Siege of Malta. Uh, they had what was known as corn powder, which had been in existence for about a hundred and fifty years by then.
O dönemde mısır tozu denilen ve yüz elli yıldır kullanılan, aynı zamanda kara baruttan farkı olmayan barut kullanılıyordu.
It's very similar to modern black powder.
Ian ilk olarak alev fırlatıcı olarak etkisini test edecek. Barut namluya sürülüyor, sonra da bir fitille ateşleniyor.
Ateşliyoruz.
İlk test, kuşatmada kısa mesafede silahın ölümcül olduğunu gösteriyor.
What we've just seen is a highly efficient, early modern flamethrower.
Burada son derece etkili tarihi bir alev fırlatıcısına tanık oluyoruz.
Remember, the enemy are wearing long, flowing silk robes.
Düşmanın uzun ve ince ipek giysiler giydiğini unutmamamız gerek.
They're going to burn just like this.
Yanmaları hiç de zor olmuyordu.
It's a highly effective way of stopping an attack.
Saldırıyı durdurmanın etkili bir yoluydu. Düşmanın aklına gelecek son şey saldırıya devam etmek ve savunmayı yarmak olurdu.
The last thing these guys are going to be thinking about is carrying on, breaking through into the defenses.
Giysilerini çıkartmak ve üstlerindeki alevleri söndürmek istemişlerdir.
They're going to want to pull these clothes out. They're going to want to stop burning.
Trump'ı ilginç kılan bir başka olguysa düşmanı iki ayrı aşamada etkiliyor olmasıydı. Alev fırlatıldıktan sonra metinde mermilerin fırlatıldığı yazıyor. Bu demir bölmeye ikinci kez barut ve demir parçalar yerleştirilerek sağlanıyordu. Ian bunu denemek için Trump'ı hazırlıyor. İlk olarak ekip namlunun önünden alevi fırlatıyor. Sonra ikinci ateşleme bölümü hemen arkada yer alan bölmeden ateşlenerek küçük taş ve metal parçaları fırlatıyor.
Ateşliyoruz. Ve işte geliyor.
Büyük bir alevden sonra duman ve ses çıkıyor.
There's a lot of flame, a lot of smoke, a lot of noise, not once but twice.
Hem de bir değil tam iki kez.
So you can be set on fire, you can be shot.
Yanabilirsiniz, hatta vurulabilirsiniz.
And at night, with these large flashes and flares, it's gonna be a really frightening thing to be coming up against.
Geceleri bu dev alevlerin size doğru gelmesi büyük bir panik yaşamanıza neden olabilir.
Bu test Trump'ın kısa mesafede surlara çıkmaya çalışan düşmana karşı son derece etkili olduğunu ve Balbi'de yazılanların doğru olduğunu gösteriyor. Korkunç bir alev fırlattığı gibi arkasından ölümcül parçalar geliyordu. Ama Balbi'de bu kuşatmada kullanılan tek silah olarak Trump gösterilmiyor. Antik yazıtta çok daha ölümcül bir silahtan söz ediliyor. Bu silah Saint John şövalyelerine zaferi getiren en önemli etmen olmuştu.
bin beş yüz altmış beş yılında bir Akdeniz adası olan Malta'da kendilerini Saint John Şövalyeleri olarak adlandıran savaşçı keşişler kendilerinden dört kez daha güçlü Osmanlı donanması tarafından kuşatılmıştı. Şövalyelerin inanılmaz zaferi kullandıkları korkunç silahların sayesinde gelmişti. Malta şövalyelerinin gizemli savaş teknolojisi tarihçi Andrew Lambert tarafından test ediliyor. İşe kuşatmanın başladığı San Elmo'dan başlıyor.
Out here we can see just where the Turkish galleys would have been, forming up under oars, ready to bombard the castle.
Burada Türk kadırgalarının kaleyi bombalamak için nasıl bir formasyon kurduğunu görebiliriz. Burada düzinelerce kadırga olmalı.
And there would have been dozens of them, each one with two or three cannon facing forward.
Her birinde kaleye yönelmiş iki ya da üç top vardı. Deniz tarafından San Elmo ağır bir top ateşine tutulmuştu.
Continuous rain of fire on the seaward side of Fort Saint Elmo.
bin beş yüz altmış beş yılının Haziran ve Temmuz aylarında savaş kızışmıştı. Her iki tarafta da binlerce asker hayatını kaybetmişti.
When the Ottomans captured some knights, they crucified them in mockery of Christ, and then floated across the harbour to try and intimidate the knights into surrender.
Osmanlılar şövalyeleri esir aldıklarında onları tıpkı İsa gibi çarmıha geriyor, sonra limandan suya bırakarak kaledekileri korkutmaya ve teslim olmalarını sağlamaya çalışıyordu.
The knights respond by beheading Turkish prisoners, then knights firing their heads back into the Turkish cannon.
Şövalyeler buna karşı Türk esirlerin başlarını kesiyor ve bu başları Türk kadırgalarının üstüne doğru fırlatıyordu.
There's no quarter.
Her iki tarafta pes etmeye niyetli değildi.
This is life or death, and die.
Bu bir ölüm kalım meselesi haline gelmişti.
Şövalyelerin zaman kazanması gerekiyordu. Kışa kadar dayanabilirlerse Osmanlıların evlerine dönmekten başka çaresi kalmayacaktı. O güne kadar Osmanlıları kaleye yaklaştırmamak için her türlü stratejiyi kullanmak zorundaydılar. Antik yazıtta yer alan silahlardan biri de alev çemberiydi.
For the defenders of Saint Elmo, this was the crisis.
San Elmo'dakiler sürekli bir ağır top ateşinin altındaydılar.
Constant artillery bombardment. The men standing at the parapet would have been cowering below under heavy artillery fire, constantly being sniped at with muskets.
Durumları hiç de kolay değildi. Surlara yakın olanlar ağır top ateşi altında kalıyor, hatta misket tüfeğiyle avlanma riski taşıyordu.
They brought the hoops blazing, one man on each side, long iron tongs.
Alev çemberleri iki asker tarafından dev maşalar kullanılarak taşınıyordu.
The trick was to flick them over the top and get them rolling down onto the Turkish infantry as they stormed up the assault bridge.
Amaç çemberleri surların üstünden köprüyü geçmeye çalışan Türk askerlerine doğru fırlatmaktı.
They're often referred to as fire hoops, uh, and they were in fact smeared in linseed oil, uh, with wool and gunpowder.
Bunlara ateş çemberi adı veriliyordu ve bu çemberler keten tohumu yağına batırılıp yünle ve barutla sarılıyordu. Bunlar aslında havada döne döne yol alan dev katrin tekerlekleriydi.
And the idea was they were like gigantic spinning because of what trying to stick nevertheless, is almost impossible to put out.
Düşmanın üstlerine döne döne gelen bu dev çemberleri söndürmek imkansızdı.
Peki bu sıra dışı silah nasıl çalışıyordu? Çemberin etkili olmasındaki unsur neydi? Kaledekilere üstlerine merdivenleriyle büyük bir kararlılıkla gelen düşmana karşı bir avantaj sağlıyor muydu? Antik teknoloji uzmanı Richard Windley, Balbi'deki aynı maddeleri kullanarak bu sorulara cevap bulmaya çalışacak.
Büyük bir çember var. Bu çember yün ve pamukla sarılıyor. Sonra da yanıcı yağlara batırılıyordu. Daha sonra üstüne diğer maddeler sarılmaya başlanıyordu. Bunlar çaput parçaları olabilir. Herhangi bir bez parçası bile işe yarayacaktır. Daha sonra çember sıkıca sarılıyor ve tellerle bağlanıyordu. Daha sonra erimiş ziple kaplanıyordu. Aynı zamanda yanıcı maddeler de kullanılıyordu.
Richard yanıcı madde olarak doğal yağlar, bal mumu, hayvan yağları ve o dönemde şövalyelerin bulabileceği barutu kullanıyor. Bu orta çağda herkesin bilmediği bir formüldü. Varil yapımında kullanılan teknik uygulanıyordu.
Ne olacağını bilmediğim için koruyucu gözlüğümü takacağım ve daha sonra yakıp ne olduğunu göreceğiz. Uzunca bir süre yandığını görmek mümkün. Erimiş ziftin damladığını görebiliyoruz. Zifti sürerken birazı da elime bulaştı. Son derece yakıcı bir madde. Uzun süre kalırsa deriyi etkileyebiliyor ve ağır yanıklara neden olabiliyor.
Yanıcı maddeyi başarılı bir şekilde test ettikten sonra Richard çemberleri test ediyor. Yamacın hemen altında halatlarını fırlatmış Osmanlı askerlerini simgeleyen hedefler var. Surlara aynı anda binlerce Osmanlı askerinin saldırdığı varsayılıyor. Richard'ın amacı hedefleri çemberlerle yakmak olacak. Basit tasarımlarına rağmen Richard'ın alev çemberleri inanılmaz bir etki sağlıyor. Bu da bu silahın neden bu kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çemberle sıvanan yanıcı maddeler söndürülmesi imkansız hale gelip yarım saat boyunca yanmaya devam ediyor. Bu çemberlerden sadece biri bile iki ya da üç düşman askerini etkisiz hale getirmeye yetebiliyordu. Yüzlerce çemberin aynı anda atılması paniğe neden oluyor ve düşman askerlerini etkisiz hale getiriyordu.
Bunlar o dönemde var olan diğer bütün silahlardan çok daha etkili olmuştu.
Bu alev çemberleri Saint Elmo'nun savunmasında en önemli etmenler olmuştu. Türkler sanılandan çok daha uzun süre uzakta tutuldu ve kuşatma planlanandan çok daha uzun sürdü. on altıncı yüzyılın bu büyük kuşatmasında artık avantaj Malta şövalyelerine geçmişti.
Şövalyelerin artık dayanacak gücü kalmamıştı. Savaşan asker sayısı altı yüze kadar düşmüştü. Ama dayandılar. Osmanlı ordusunun moralini çökertmeyi başarmışlardı. Kuşatma sonlandırılıp doğuya doğru yelken açıldı.
İki ordu karşılaştı ve savaştı. Hristiyanlar bu savaştan galip çıktı. Biraz yetenek, biraz şans ve bol miktarda yeni silah ama elbette Batı'nın çok daha sağlam ekonomisi, silah tasarımındaki başarısı sayesinde. yüz elli yıl içinde Osmanlı İmparatorluğu köşeye sıkıştırılmış, Batı uygarlığı bir kez daha dünyayı yönetmeye başlamıştı.
Antik keşiflerin bu bölümünde karanlık gizemler barındıran arkeolojik bir bölgeyi göreceğiz. Antik insanların kullandığı doğaüstü bilgiyle ölülerin dünyasına girip bu gizemli yeri keşfedeceğiz. yirminci yüzyılın ortalarında Kuzey Yunanistan'da arkeologlar binlerce yıldır gizli kalan ilginç bir bölgeye rastladı. Bu gizemli koridorlar ve odalarla büyük bir salondan oluşan bir yerdi. Arkeologlar keşfettikleri yer altındaki bu taş odanın antik tanrı figürleriyle dolu olduğunu gördü. Ama asıl ilginci burada bazı makine parçalarının bulunmasıydı. Antik tarihçi Michael Scott bu sırları çözmeyi amaçlıyor.
bin dokuz yüz elli üç yılından bu yana birçok gizemi barındıran bu kazı bölgesindeki bilgiler yavaş yavaş su üstüne çıkmaya başladı. Ağır iş makineleri var. Demirden yapılmış ağırlıklar görüyoruz. Fren mekanizmasını sağlamak için dev sistemler bulundu. Peki bu nasıl bir makineydi? Çeşitli fikirler öne sürüldü. Bazıları bunun bir çeşit mancınık, hatta bir mancınık dizisi olduğunu savunuyor.
Bu demir makine parçaları milattan önce üçüncü yüzyıla ait. Eğer bunlar askeri amaçlı kullanılmışsa uzmanlar bunların